5, 6,
7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine, you corduroy. Drive me round.
Herkese selam, kanal videoma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber bir 10. sınıf ders çalışma günlüğüm bir videosuyla karşınızdayım. Halen 10. sınıfa geçtiğime pek inanmasam da bugün sizlere bir ders çalışma günü videosu çekiyorum. Cidden ne ara 9. sınıf bitti, ne ara 10. sınıfa geçtim, hatta ne ara liseye geçtim onun bile farkında değilim. Çünkü bu zaman aralığı çok fazla hızlı geçti. Böyle bir anda bütün olaylar oldu bitti falan, bayağı karışıktı. Ama neyse 2 seneden sonra, yani neredeyse 2 seneden sonra okullar açıldı ve 5 gün yüz yüze eğitim görüyoruz artık. Yani eskisi gibi. Biraz zor oluyor açıkçası bu tempoya bir anda girmek. Çünkü aradan 2 sene geçmiş. 2 senedir hiç 5 gün okula gitmemişiz. Bu süreç zor ama alışmaya çalışıyorum. Bugün günlerden 12 Eylül Pazar, saatte şu an 3'ü çeyrek geçiyor. Bugün sizlere bir ders çalışma günü videosu çekiyorum. Ders çalışma günü videolarını çekmeyi hem çok özledim hem editlemeyi çok özledim. Siz de benden bayağı da istiyordunuz. Daha okulun ilk haftası yeni bitti. Bu yüzden böyle hemen konulara atlayıp ders çalışmak falan hiç benlik şeyler değil. Bu yüzden sadece bugün ödevlerimi yapacağım. Kitaplarımı kaplayacağım. Zaten şu anda duruyorlar. Onun dışında bu hafta okula bir tane defter götürmüştüm. Bütün dersteki notlarımı oraya aldım. Yani hocanın yazdırdıklarını. O yüzden onları normal ders defterlerime geçireceğim. Bu şekilde. Bir de ilk haftam nasıl geçti bundan da biraz bahsedeceğim. Kitaplarımın kapağının arka tarafının üst kısmına, umarım doğru anlatabilmişimdir. Oraya isim soyisim işte sınıf falan filan yazacağım. Çünkü etiket yani bilmiyorum, pek sevmiyorum etiket. Bu yüzden yapmayacağım. Bu arada bundan da birazdan bahsedeceğim. Bu arada bu benim çalışma masamda çektiğim ilk video. Bu yüzden de birazcık heyecanlıyım açıkçası bu video için. 15 tane kitap verdiler. İngilizceden ve Almancadan 2 kitabımız var. Onun dışında matematik hocamız bir tane test kitabı aldırdı okulda kullanabilmemiz için. Biyoloji hocası bir tane aldıracak. Ama daha o söylemedi. Önümüzdeki hafta söyleyecekmiş. Bu şekilde. Şimdi bu kabın içinde 10 tane kap var. Şuraya koyayım bunları. Varken de sizlere ilk haftamın nasıl geçtiğinden birazcık bahsedeyim. Ben öğlenciyim. Yani daha doğrusu bizim okulda 11-12'ler sabahçı, 9-10'lar öğlenci bu sene. O yüzden ben 12.30'da giriyorum derse, 5.45 gibi de çıkıyorum. Şu şekilde yaparsam hem siz de rahat görürsünüz. Şu köşe kısımlara isim soy isim yazacağım.
Bu arada bizim okulumuzda Osmanlı Türkçesi veya astronomi ve uzay bilimleri diye bir ders de var. Bu Osmanlı Türkçesinden geçen sene bahsetmiştim işte 10. sınıfta göreceğiz diye falan. Evet, şimdi okulumun ilk haftasının nasıl geçtiğinden başlayalım. Geçen seneye göre 1-2 hocamız aynı. Onun dışında diğer tüm hocalar değişmiş. İşte sınıf hocamız vesaire hep değişmiş. İlk gün galiba biz sadece 2 dersimiz boştu. Onda da hoca yoktu. Onun dışında tüm derslerimiz, yani tüm dersleri işledik. İkinci günden ödevler falan verildi bize. Bizim zaten okulumuz biraz fazla ödev veren bir okul. Genel olarak yeni defter almayı düşünmüyorum. Çoğunluk geçen sene kullandığım defterleri kullanmayı düşünüyorum. Şu defterlerimi kaplayayım. Ondan sonra tekrardan açarım videoyu. Evet, şimdi bu hocaları değişen derslerin defterlerini böyle yarısını falan kullandıysak bantlayacağım. Devamını bu sene için kullanacağım. Ama aynı kalan hocaların o şekilde devam edeceğim. Yani bantlamakla falan uğraşmayacağım. Evet, ben bayağı oyalandım. Şu anda saat 5.30'a geliyor ve artık ödev yapmaya başlıyorum. İlk önce İngilizceden başlayacağım. Burada İngilizceyi galiba bantlamamışım ben. İngilizceyi de bantlayayım. Evet, bantladım. Şimdi geçen gün derste yazdıklarımızı şu şekilde yazacağım. Zaten çok kısa bir şey. Bunu geçireceğim deftere. Ondan sonra ödevlerim var İngilizce'de, onları yapacağım. O zaman ben artık yapmaya başlıyorum.
Herkese selam. Şimdi ben bu geçen gün yazdığım İngilizce yazısını yazdım. Bir de hocamız şöyle bir kağıt vermişti. Şuradan şu ben gösteriyorum. Şu üçü bir de şu yazılacaktı deftere. Onları yazdım. İngilizceden bir de hoca bir sunum gibi bir şey yolladı. 10 sayfalık. Ama kısa kısa onları bir de yazacağım deftere. Ondan sonra İngilizce bitiyor. Ama onları daha sonra yazacağım. Çünkü şimdi yemek yemeye gidiyorum. Yemek yiyip geldikten sonra İngilizce devam etmeyeceğim. Çünkü o yazacağım 10 sayfalık şey hoca WhatsApp'tan yolladı. Yani telefondan bakmak zorundayım. Bu yüzden onları daha sonra halledeceğim. Bir de yani İngilizce var. İngilizceyi de halletmem gerek bir yandan. Geldiğimde büyük ihtimalle fizik değil de biyolojiye falan devam edip onları yazarım. Bu şekilde o zaman yemekten sonra görüşürüz. Evet, sanki biraz karanlık, o yüzden ışığı açacağım. Şimdi ben yukarı geldim yemeğimi yiyip. Fizikle biyoloji yazacağım. Fizikten şöyle var yazacaklarım. Biyolojiden de şöyle arkalı önü tek sayfa yazacağım. İngilizceyi bitirdim ama dediğim gibi 10 sayfalık sunum yazısı var. Onu yazacağım sadece. Onu da bugün halletmem gerek çünkü yarın ilk iki dersimiz İngilizce. Ve onu daha yazamam yani. Şimdi ben biyoloji yazmaya başlıyorum.
Evet, ben fizikle biyoloji yazını bitirdim. Şunları deftere yazdım, zaten gördünüz. Şimdi İngilizce yazacağım o 10 sayfalık sunum dediğimi. Bir de benim galiba coğrafyadan ödevim var. Evet, coğrafyadan ödevim var. Onu yapacağım. Hatta ilk önce coğrafya yapayım. Ondan sonra İngilizceden yazı yazmaya devam ederim. Coğrafyada da özetim vardı. O zaman coğrafyadan ödev yapmaya başlıyorum. Evet, ben coğrafyada burayla burayı yaptım. Şimdi şu 15'ten başlayarak 20'ye kadar önemli yerleri çizeceğim. Galiba 20 dahil değil. Onları da coğrafya defterine yazacağım ama belki daha sonra yazarım. Çünkü ilk önce İngilizce yapmam gerek. Şimdi ben bu önemli yerleri çizmeye başlıyorum. Evet, ben şu şekilde önemli yerleri çizdim. Ve bunları İngilizce ödevini yaptıktan sonra coğrafya defterine yazacağım. Şimdi coğrafya defterimi şuraya kaldırıyorum ve İngilizceye devam ediyorum. Bu kısmı çekemeyeceğim çünkü 10 sayfalık sunumu yazacağım ve onu hoca WhatsApp'tan gönderdi. Bu yüzden oradan bakıp yazacağım için kısmını video çekemeyeceğim. Şimdi ben o sunumu yazmaya başlıyorum. Evet, benim o İngilizcelik 10 sayfalık yazım da bitti. Aslında yani 10 sayfalık değil. 10 sayfalık bir PDF ama böyle küçük küçük yazılar. Şöyle göstereyim. İşte hoca eski konuları falan yazdırıyor. Yani hani bu genel gramer konuları gibi bir şey. Onları yazdım.
Şimdi biraz dinleneceğim çünkü kolum falan ağrıdı çok yazı yazmaktan. Daha sonrasında ise coğrafya özete geçeceğim. Edebiyat da var aslında ama edebiyatı yarın son iki ders edebiyatımız. Onu gün içinde de yazarım diye düşünüyorum. Hani defterimi falan okula götüreceğim için onu gün içinde de yazabilirim diye düşünüyorum. O yüzden şimdi biraz dinleneceğim. Daha sonrasında coğrafyaya geçeceğim. Herkese selam. Ben coğrafyayı bitirdim. O çizdiklerimi yazdım deftere. Şu şekilde göstereyim. Saat de şu anda 11'e geliyor. Sadece yapmam gereken edebiyat ve matematik yazısı kaldı. Ama cidden çok yoruldum ve yarın okul var. O yüzden burada bırakıyorum çalışmayı. Yarın son iki ders edebiyatımız var. Bu yüzden edebiyattan yazacağım iki sayfayı yarın okula götüreceğim. Orada deftere geçireceğim. Matematiği de bilmiyorum. Yarın yapmam büyük ihtimal ama diğer günler belki evdeyken yaparım ya da yine okula götürür, işte dersimizin olduğu bir gün yaparım. Bilmiyorum, onu da karar vermedim. Kitaplarımı ayarladım yarın okula götüreceklerimi ve size de bu videonun kapanışını yapacağım. Bence bayağı iyi çalıştık yani. En azından ödevlerimi bitirdim. Sadece bir iki yazmam kaldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu şekilde ders çalışma günlüklerinin videosunun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.